Resulullah Aleyhisselam insanların sonsuz hayatı için öyle ciddi bir mücadelede bulunacak. Biz canımızın sıkıldığı yerde havlu atıp gideceğiz. Olmuyor bu iş diyeceğiz ya. Bu kapı olmadı öbür kapı, o kapı olmadı öbür kapı. Ne istikamet, ne sadakat, ne vefa, hiçbirinden bizden bahsedilmeyecek. Oluyor mu Allah aşkına? Vicdanınız kabul ediyor mu? Kainatın yaratılış amacı için bu kadar sebat etmiş bir peygamberin ümmeti her canı sıkıldığında havlu atar mı böyle?